Arkadaşlar, e, borçlar hukukunda irade serbestisi esastır. Yani irade özerkliği. Buna irade muhtariyeti denir eski ifadeyle. E, bunun, bu özgürlüğün en önemli görünüm şekli sözleşme özgürlüğüdür. İrade serbestisi borç ilişkilerinde taraf iradelerinin belirleyici olmasıdır arkadaşlar. Taraf iradelerinin belirleyici olmalarının doğal sonucu olarak Türk Borçlar Kanunu'ndaki hükümlerin çoğu e, emredici olmayıp düzenleyicidir. Aksi kararlaştırılabilir hükümlerdir. Arkadaşlar, Türk Borçlar Kanunu'nda emredici hüküm sayısı azdır. Emredici hükümlerin e, aksine düzenleyici hükümler, aksi kararlaştırılabilir yedek hükümler e, çoğunluktadır. Dolayısıyla e, borç ilişkileri e, alanında e, taraf iradeleri ön plandadır. Taraflar e, kendi istedikleri şekilde e, borç ilişkilerini düzenleyebilirler. Belirli sınırlamalar vardır. Kanunun çizdiği sınırlara uyulmak kaydıyla diledikleri şekilde hareket edebilirler. Sözleşme özgürlüğü kapsamında bu irade özerkliği e, sözleşme alanında oldukça geniştir arkadaşlar. Yani burada bir sözleşme yapıp yapmama, sözleşmenin diğer tarafını belirleme özgürlüğü, sözleşmenin içeriğini belirleme özgürlüğü, sözleşmenin tipini belirleme özgürlüğü, sözleşmeyi değiştirme ve sona erdirme özgürlüğü olarak ifade edebiliriz görünüm şekillerini. Şimdi bu sözleşme özgürlüğünün görünüm şekillerini teker teker inceleyelim. Sözleşme yapma özgürlüğü. Bir kimse sözleşme kurup kurmama konusunda özgürdür. Hiç kimseyi zorla bir borç ilişkisine sokamazsınız arkadaşlar. Tamamen kişinin kendi özgür iradesine kalmıştır bir borç ilişkisine girip girmeyeceği. Kişi kendi çıkarına dahi olsa kendisine yapılan bir öneriyi, sözleşme teklifini kabul etmek zorunda değildir. Kendisi daha dezavantajlı başka koşulları kabul edip bir başkasıyla da borç ilişkisine göre girebilir. Hiç kimse zorla bir borç ilişkisine sokulamaz. Yani bir sözleşme kurmaya zorlanamaz arkadaşlar. Ancak Bu kural, evet, kural budur. Fakat bunun katı bir şekilde uygulanması, bunun mutlak bir biçimde kabul edilmesi halinde toplum hayatı yürümez. Toplumda işlerin yürümesi için bazı hallerde sözleşme kurma zorunluluğu söz konusu olmalıdır. Yani özgürlük asıldır, istisnası vardır, istisnaları vardır. Nedir sözleşme yapma zorunluluğu? Ee, kişi belirli kurallar tarafından sözleşme yapmaya zorlanabilir. Yani bazı hukuk kuralları kişinin sözleşmeyi yapması, sözleşme yapması gerektiği e, konusunda düzenlemeler getirmiş olabilir. Bu kamu hukukundan da kaynaklanabilir, özel hukuk kurallarından kaynaklanabilir, dürüstlük kuralından kaynaklanabilir. E, yani bir kural, istisna söz konusudur. Asıl olan sözleşme yapma zorunluluğunun bulunmaması, istisna ise sözleşme yapmak mecburiyeti. Şimdi bazı ihtiyaçların karşılanması söz konusu söz konusu ise e, kamu hukuku kaynaklı sözleşme yapma zorunluluğundan bahsediyorum. Bazı ihtiyaçların karşılanmasına yönelik sözleşmelerin yapılması zorunluluğu genel olarak kabul edilmektedir. Devlet eliyle bizzat kamu kurum, kamu kurum ve kuruluşları tarafından e, ya da verilen lisansla özel hukuk kişileri tarafından kurulan, sunulan bazı hizmetler e, ve bunların dışında zorunlu bazı ihtiyaç maddelerini sağlayan kuruluşlar kendilerine başvuran kişilerle sözleşme yapmak zorundadır. Nedir arkadaşlar bu? Şimdi bazı hizmetler bizzat kamu kurum ve kuruluşları tarafından e, verilmektedir. E, bazıları da gerçek özel hukuk e, kişileri tarafından, gerçek veya tüzel kişiler tarafından verilmekle birlikte bu bir lisans olarak verilmiştir. İşte bu durumda e, sözleşme yapmak zorunluluğu söz konusudur. Yani mesela Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları, İstanbul Ulaşım, e, doğalgaz, elektrik, su, bunlar kamu hizmetidir ve ya bizzat kamu kurumu tarafından yürütülmektedir ya da onun verdiği lisansla bir özel hukuk e, tüzel kişisi tarafından gerçekleştirilmektedir. Mesela Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları bir kamu kurumudur. E, bizzat kamu tarafından yürütülmektedir. E, ama mesela e, elektrik dağıtım şirketleri özel hukuk e, tüzel kişileridir. Ama bunlar kendilerine verilen lisansla yürütmektedir. Yani bu işi devletin verdiği izinle yapmaktadır. Ve nitelikleri itibariyle de verdikleri hizmet bir kamu hizmetidir.
Şimdi bu sözleşmeler çoğunlukla katılmalı, iltihaki sözleşmelerdir arkadaşlar. Katılmalı sözleşmelerde taraflar müzakerede bulunmaz. Yani sözleşmenin bir tarafı sözleşmeyi hazırlamıştır. Size düşen bu sözleşmeyi kabul etmek, içeriğini kabul etmek, imzalamaktır. Yani burada bir müzakere şansınız yoktur. E, kanundan kaynaklanan bir e, sözleşme yapma zorunluluğu ilk karşımıza çıkan. E, burada tüketicinin korunması hakkında kanun madde altı fıkra bir hükmü örnek gösterilebilir arkadaşlar. Yani ne diyor kanun bize? Şu, aynen şu okuyorum. Vitrinde, rafta, elektronik ortamda veya açıkça görülebilir herhangi bir yerde teşhir edilen malın satılık olmadığı belirtilen bir ibareye yer verilmedikçe satışından kaçınılamaz. Yine ikinci fıkrada hizmet sağlamaktan haklı bir sebep olmaksızın kaçınılamaz deniyor. Yani arkadaşlar burada mesela tüketicinin korunması hakkındaki kanun düzenleme getiriyor. Değil mi ki diyor siz diyor vitrine, rafa, elektronik ortamda açıkça görülebilir şekilde bir ürün sergilediniz ve bunun satılık olmadığını e, ifade etmediyseniz, açıkça ortaya koymadıysanız diyor, siz gelen müşteriye bunu vermek zorundasınız, bunu satmak zorundasınız diyor. Yani burada kanun özel hukuktan kaynaklanan bir e, sözleşme yapma zorunluluğu getiriyor. Burada burada ama korunan nedir? Yani baktığımızda bir tüketici söz konusudur ve tüketici korunmaya muhtaçtır. Dolayısıyla e, tüketicinin korunması kapsamında getirilmiş bir yükümlülüktür bu. Yine dürüstlük kuralından kaynaklanan e, sözleşme yapma zorunluluğu söz konusudur. Tekel konumunda olan bazı e, mal ve hizmet sunan kişiler dürüstlük kuralından kaynaklanan sözleşme yükümlülüğü e, söz konusudur. Buna göre eczacı, doktor, fırıncı, lokantacı haklı bir sebebe dayanmadan e, sözleşme yapmaktan kaçınamaz. Haklı sebebe dayanmadan kaçınamaz ama bu şu demek değildir. Her halükarda yapmak zorundadır. Mesela e, borcunuz var, borcunuzu ödemiyorsunuz ama gene hizmet almak istiyorsunuz. Hayır, böyle bir şey mümkün değil. Yani bu haklı bir sebeptir. Ama böyle bir haklı sebep yok ise e, bireyler arasında ayrımcılık yapılamaz. Bu faaliyetler, böylesi faaliyetlerde bulunan kişiler e, kendi karşısına gelen herkesle sözleşme yapmak zorundadırlar arkadaşlar. Diğer bir e, şeyimiz ise ön sözleşme. Şimdi bireyler ileride bir sözleşme kurmak istedikleri takdirde bunu bir sözleşmenin konusu haline getirebilirler arkadaşlar. Ee, ileride sözleşme kurulmasını garanti altına almak için isteyen taraflar, garanti altına almak isteyen taraflar, e, ileride kurulmasını istediği sözleşmeyi kurma yükümlülüğünü üstlenebilirler. Bu yapacakları bir ön sözleşmeyle gerçekleşir. İleride kurulmak istenilen, ileride kurulması üstlenilen sözleşme, asıl sözleşme Bunu konu edinen mevcut e, tarafların yaptığı anlaşma ise ön sözleşmedir arkadaşlar. Kanun maddesi nedir? Türk Borçlar Kanunu madde yirmi dokuz. Der ki bir sözleşmenin ileride kurulmasına ilişkin sözleşmeler geçerlidir. Kanunlarda öngörülen istisnalar dışında ön sözleşmenin geçerliliği ileride kurulacak sözleşmenin geçerlilik şekline bağlıdır. Daha doğrusu ileride kurulacak sözleşmenin şekline bağlıdır. Ön sözleşme bir borçlandırıcı sözleşmedir. Bir tasarruf işlemi değildir. Borç işlemidir, borçlandırıcı işlemdir. Ön sözleşmeyle ileride asıl sözleşmesinin, asıl sözleşmenin yapılması edimi üstlenilir. Yani bu sözleşmeyle borçlanılan şey nedir? İleride asıl sözleşmeyi yapmaktır. Yani borcun konusu nedir? İleride, ileride gerçekleştirilecek sözleşmeyi kurma yükümlülüğü. Edim budur. Bundan dolayı bir sözleşmenin ön sözleşme olarak nitelendirilebilmesi için ileride kurulacağı sözü verilen ön sözleşmenin borç doğurucu sözleşme olması gerekir. İleride kurulacak olan hukuki işlem tasarruf işlemi ise bir ön sözleşme söz konusu değildir. Bizatihi asıl sözleşmenin varlığından bahsedilir. Satış vaadi bir satış sözleşmesi kurulması borcunu doğurduğundan bir ön sözleşme olarak görülebilir arkadaşlar. Satış vaadi. Alacağın devri sözü vermeye ilişkin sözleşme bir borçlandırıcı işlemi içermemekte, bir tasarruf işlemini içermektedir. Bundan dolayı bu ön sözleşme değil, doğrudan asıl sözleşme olarak görülür. Ön sözleşmenin geçerli bir alacak ve borç ilişkisi, ön sözleşme geçerli bir alacak ve borç ilişkisi doğurur. Ön sözleşmeden doğan alacak, diğer alacak hakkı gibi üçüncü kişilere devredilebilir. Yani siz bir ön sözleşme yaptınız. Bu ön sözleşmeyle bir e, alacak hakkı elde ediyorsunuz. Nedir bu alacak hakkı? İleride sözleşme yapılması yönünde. Siz bu hakkınızı normal bir alacak gibi devredebilirsiniz. Devrettiğiniz takdirde devralan kişiyle artık sözleşme yapılması söz konusu olacaktır. Ön sözleşme hakkında kanunda bir düzenleme olmasaydı dahi gene aynı sonuçlara varılacağı söylenir öğretide. Dolayısıyla kanunda böyle bir düzenlemeye ihtiyaç olmadığı da söylenir. Bu vesileyle de belirtmiş olalım arkadaşlar. Peki ön sözleşmenin şekli nasıl olmalıdır? Kanun özel bir şekle bağlı tutmamıştır ön sözleşmeyi. yirmi dokuz fıkra iki hükmüne göre kanunlarda öngörülen istisnalar dışında ön sözleşmenin geçerliliği ileride kurulacak sözleşmenin şekline bağlıdır. Yani ileride ne sözleşmesi kuracaksanız ve o sözleşme hangi şekle tabi ise siz ön sözleşmeyi yaparken aynı şekilde uymak zorundasınız.
Kefalet sözleşmesi örneği üzerinden gidelim. Kefalet özel yazılı şekilde yapılmalıdır. A ile B'nin aralarında ön sözleşme kurarak B'nin A'nın C'ye olan borcu için kefil olmayı üstlenmesi borcu, üstlenmesi borcu altına girdiği bir sözleşme özel şekilde yapılmadığı sürece geçerli değildir. Asıl sözleşme herhangi bir nedenle geçerlilik şekline tabi olmayan bir sözleşme ise ön sözleşme sözlü olarak kurulabilir. Şimdi arkadaşlar bir e, alım satım sözleşmesi kurulacak diyelim ve bir şeyi satma sözü ver, veriyorsunuz. Bu alım satım sözleşmesi e, şekle tabi midir? Hayır. Dolayısıyla bunun ön sözleşmesinde şekle tabi olmaksızın yapabilirsiniz. Ama bir taşınmaz satışı söz konusuysa bunun e, resmi şekilde yapılması gerekir. Eğer bir taşınmaz satışı sözleşmesi yapılmasına ilişkin bir ön sözleşme yapıyorsanız, ki biz buna satış vaadi sözleşmesi diyoruz, bu da resmi şekilde yapılmalıdır. Ha, bu kanunda özel olarak düzenlenmiş, noterlikte yapılacağı söylenmiştir. Şimdi bir araç satışı söz konusu olsaydı mesela araç satışlarının geçerliliği noterde yapılmasına bağlıydı. Ama araç, aracın ileride kendisine satılacağı yönünde bir ön sözleşme yapmış olsa kanunun bu hükmüne baktığımızda asıl sözleşmenin şekline tabi olduğu için bunun da noterlikte yapılması gerekir. Peki ön sözleşmeye hangi sonuçlar bağlarız biz? Ee, taraflar ön sözleşmeyle ileride asıl sözleşmeyi kurma borcu altına girerler. Ön sözleşmede taraflar asıl sözleşmenin kurulması için gerekli irade açıklamasında bulunmayı borçlanırlar. Yani borçlandıkları şey bir irade açıklamasıdır. Onun konusu da sözleşmeyle üstlenilen, ön sözleşmeyle üstlenilen asıl sözleşmenin kurulmasına yönelik irade açıklamasıdır. Peki asıl sözleşmenin kurulması için gerekli irade açıklamasında bulunmayan taraf aleyhine ne yapabiliriz? Bu durumda dava açılabilir. Ve e, onun irade açıklamasında bulunması istenebilir. Burada mahkemenin vereceği karar borcun aynen ifasına yönelik bir şeydir. Yani bu iradeyi e, açıklaması yönündedir. Hakimin kararının borçlunun iradesinin yerine geçeceği, geçeceği ifade edilir. Yani burada hakim e, bir karar vermekle borçlunun iradesi de gerçekleşmiş olur. Onun yerine hakimin verdiği karar e, geçer denilmektedir arkadaşlar. Ön sözleşmenin gereklerinin yerine getirilmemesi durumunda bazı hallerde aynen ifa yerine borcun ifa edilmemesi nedeniyle uğranan zararların giderilmesi de istenebilir. Şimdi e, özellikle edimin ifasının imkansızlaştığı ya da ifanın yararsız kaldığı durumlarda tazminat söz konusu olacaktır. Şimdi örnek verelim. B ile A aralarında taşınmaz satış vaadi bulunmasına rağmen A'nın taşınmazı C'ye sattığı durumda durum ne olacak? Yani ben size taşınmazı satmayı vaat ediyorum. Fakat vaadime aykırı davranarak bir başkasına satıyorum. Bu durumda siz mahkemeye başvurarak e, beni aynen ifaya mahkum edebilir misiniz? Yani kural olarak evet, ön sözleşmede e, siz bunu isteyebiliyorsunuz. Ön sözleşmeye aykırı davrandığımda gidip mahkemeye başvurup bunu isteyebilirsiniz. Ama somut olayın özeline baktığımızda ben taşınmazı satmış olmak, olmamla birlikte artık bu sözleşmenin gereğini yerine getirmem mümkün değil. Çünkü e, bu sözleşme e, şerh edilmediği, edilmediğinden dolayı benim yaptığım satış sözleşmesi e, ile zaten diğer taraf mülkiyeti kazanmıştır ve aram, aramızdaki satış sözleşmesini yeni malike karşı ileri sürmeniz mümkün değildir. Bu durumda yeni malike karşı artık ileri süremiyorsanız e, mahkemeden aynen ifa yönünde bir karar almanızın da imkanı yok. Bu sözleşmede benden isteyebileceğiniz en fazla uğradığınız zararların giderilmesidir arkadaşlar. Yani burada artık bir tazminat söz konusu olur. Sözleşme özgürlüğünün bir diğer görünümü e, sözleşmenin diğer tarafını belirleme özgürlüğüdür arkadaşlar. Dedik ki kimse sözleşme ilişkili, sözleşme ilişkisine girmeye zorlanamaz. E, ve yine belirtmek gerekir ki kişi kimle sözleşme yapmak istiyorsa onunla yapar. Yani sözleşmenin tarafını seçmekte özgürdür. Yani siz e, ben kiminle sözleşme yapmak istiyorsam, sözleşme karşı tarafın kim olmasını istiyorsam onunla yaparım. Bir kişi bana avantajlı bir imkan sunar, ben onu reddedebilirim ama daha az avantajlı bir sözleşmeye evet diyebilirim. Şunu diyemezler bana: sen daha uygun fiyat veren kişi vardı, sen git onunla sözleşme yap, yapmak zorundasın. Hayır, öyle bir şey olamaz. Şimdi biz tabii burada bireylerin, bireylerin yaptığı sözleşmelerden bahsediyoruz. Ama devlet ihalesi söz konusu olduğunda e, ihalenin kendi kuralları vardır. Bu tabii ki ayrı konu arkadaşlar. Bu vesileyle de belirtmiş olayım. Ayrıca sözleşmenin içeriğini belirleme özgürlüğümüz var.
Yani sözleşmenin içeriğini belirleme en başta onun konusunu belirlemedir. Yani yapmak istediğim sözleşmenin konusu nedir? Bu konuyu ben belirleyebilirim. Yani karşı ben derken taraflar karşılıklı belirleyebilir. Karşılıklı özgür irademizle belir- belirleyebiliriz. Yani dilediğimiz konuda sözleşme yapabiliriz. Ama burada tabii ki sözleşme özgürlüğünün sınırları vardır. Ee, ilke olarak dilediğimiz sözleşme yapabiliriz ama gerçekte kanunun çizdiği sınırlar içerisinde yapabiliriz. Yani il, ileride e, göreceğiz. E, sözleşme özgürlüğünün sınırları konusunda e, ve sözleşme özgürlüğüne uyulmamasının yaptırımları konusunda inceleyeceğiz. Bunları daha kafamızda netleşecek arkadaşlar. E, şimdilik sadece şunu belirteyim ki e, taraflar emredici hükümlere aykırı olmamak kaydıyla e, dilediği şekilde e, bir içerik belirleyebilirler. Yani kanunun emredici hükümlerine, ahlaka, e, kamu düzenine aykırı olmamak kaydıyla, konusu imkansız olmamak üzere diledikleri şekilde içerik belirleyebilirler arkadaşlar. Yine sözleşmenin geçerliliğinin e, ya da bazı haklardan yararlanmayı belirli bir şekle de bağlayabilirler. Yani taraflar mesela şekle bağlanmamış bir sözleşmeyi e, şekle bağlayabilirler. E, taraflar özgür iradeleriyle bu belirlemede bulunabilirler arkadaşlar. Sözleşmenin tipini belirleme özgürlüğü. Şimdi e, belirtmek gerekir ki Türk Borçlar Kanunu'nda bazı sözleşmeler düzenlenmiştir. Evet. E, ama bu sözleşmeler tüm sözleşmelerin, yani tüm borç ilişkilerini kapsayacak şekilde değildir. Bu kanunda düzenlenen sözleşmeler e, günlük hayatta sıkça karşılaştığımız, insanlık tarihi boyunca, hukuk tarihi boyunca süregelen, en çok kullanılan sözleşme tipleridir. E, ve e, bunlar e, kanunda düzenlenmiştir ve e, taraflar taraflar bunların dışında da başka tipler belirleyebilirler. Üçüncü sınıfta borçlar özel dersinde göreceksiniz. E, isimsiz sözleşmeler detaylarını orada göreceksiniz. E, kanunda düzenlenmeyen sözleşme tipleri siz de yaratabilirsiniz, oluşturabilirsiniz. E, burada dilerseniz, yani burada e, kanunda düzenlenip düzenlenmediğine göre sözleşmeler, isimli sözleşmeler, isimsiz sözleşmeler, tipik sözleşmeler, atipik sözleşmeler ayrımı var. Ee, İsterseniz kanunda düzenlenmiş olan sözleşmelerden birini seçebilirsiniz. Bu durumda bu sözleşme, bu sözleşmeyi düzenleyen kanun hükümlerine tabi olursunuz. Ve bunu seçerken tabii ki unutmamak gerekir ki bir önce bahsettiğim içeriği belirleme özgürlüğünde bunun içeriğinde sizin hareket alanınız söz konusu. Yani karşılıklı iradeyle emredici olmayan hükümleri değiştirebilirsiniz. Yedek hukuk kurallarını değiştiren, onlardan farklı hükümler de koyabilirsiniz. Şimdi e, burada dedik ki kanundaki sözleşme tiplerini kullanabileceğiniz gibi kendiniz de farklı sözleşmeler oluşturabilirsiniz. Farklı tipler oluşturabilirsiniz. Kanundaki sözleşme tipleri dışındaki sözleşmeler olan isimsiz sözleşmeler de çeşitli şekillerde karşımıza çıkmaktadır. Bunlar bileşik sözleşmeler, karma sözleşmeler ve kendine özgü sözleşmelerdir. Sui generis sözleşmeler arkadaşlar. Tarafların birbirinden bağımsız birden fazla sözleşmeyi bunların niteliklerini koruyarak birbirlerine bağladıkları hallerde bileşik sözleşmeden bahsedilir. Şimdi bileşik sözleşme dediğimizde kanunda düzenlenen birden fazla sözleşme vardır ve bu sözleşmeler birbirlerinin edim karşı edimi olarak belirlenmiştir, kabul edilmiştir. Yani burada taraflar e, olmazsa olmazı yapmıştır bu iki sözleşmeyi. Bir veya birden fazla, şey, iki veya daha fazla fazla sözleşmeyi bir araya getirmişler, kombine etmişler. E, ve bu sözleşmeler o birbirlerinin geçerliliği için olmazsa olmazdır. Mesela ne diyebiliriz? Bir birahane kirası. Birahaneyi kiraya veriyorsunuz. Fakat koşul olarak da biranın sizden alınmasını istiyorsunuz. Şimdi burada e, ortada bir satış sözleşmesi var ve bir kira sözleşmesi var. Ama bu iki sözleşmenin geçerliliği birbirlerine bağlanmış durumdadır. Burada aslında baktığımızda iki sözleşmenin varlığını birbirine bağlamanın dışında bir özellik yok. Yani bu iki sözleşmenin sözleşmede problem çıktığında her sözleşmenin e, hükmü neyse onu hükümleri uygulanacaktır. Yani kira tarafında bir sorun çıktığında kira hukuku, kirayı düzenleyen kanun maddeleri, satış tarafında bir e, sorun çıktığında ise satış sözleşmesine ilişkin hükümler uygulanacaktır arkadaşlar. Kanunda düzenlenen farklı sözleşmelerin unsurlarının kanunun öngörmediği şekilde bir araya getirildiği hallerde karma sözleşmeden bahsediyoruz. Örneğin arsa payı karşılığı inşaat sözleşmesi, eser sözleşmesi ve taşınmaz satış vaadi unsurlarını içermektedir. Karma sözleşmelere hangi hükümlerin uygulanacağı konusunda farklı görüşler bulunmaktadır. Şimdi nedir karma sözleşme? Ee, Kanunda düzenlenen sözleşmeler, yani kanundaki düzenlenen tiplerin içerdiği unsurlar var ve fakat kanunun içermediği şekilde bir araya getiriliyor. Verdiğimiz örnekte arsa payı karşılığı inşaat sözleşmesi. Eser müteahhidin, yüklenicinin borcu nedir? Bir eser meydana getirmek. Eser sözleşmesi, yani bir bina inşa etmek, eser sözleşmesi. Arsa sahibinin yapma, yaptığı nedir? Karşılığında bir hisse devretmek, bir taşınmaz hissesini devretmek. Yani baktığımızda kanunda düzenlenmiş iki ayrı sözleşme ama kanunun öngörmediği şekilde bir araya getirilmiş. İşte biz buna karma sözleşme diyoruz. Eğer taraflarca kararlaştırılan sözleşme kanunda düzenlenen sözleşmelerin unsurlarını taşımıyorsa bu durumda kendine özgü sözleşmeden bahsederiz. Mesela sulh sözleşmesi, tahkim sözleşmesi kendine özgü sözleşmedir. Ya burada kanunda düzenlenen tipleri, unsurları bir araya getirilerek karma bir sözleşme yaratılmamış. Veya kanunda var olan iki ayrı sözleşme birbirinin geçerliliği birbirine bağlanmamış. Bileşik sözleşme yok. Ee, tamamen kendine özgü sözleşmelerdir. Bunlara biz sui generis sözleşmeler diyoruz arkadaşlar. Sözleşmeyi değiştirme ve sona erdirme özgürlüğü. Yani kanun, e, daha doğrusu şöyle ifade edeyim. E, sözleşme özgürlüğü taraflara sözleşmeyi dilediği zaman sonlandırma hakkı vermektedir. E, yani bu dilediği zaman sonlandırabilir demek onların hukuki sonuçları olmayacağı anlamına gelmez. Bir kere bir e, borç ilişkisine nasıl girmek zorunda değilseniz kalmak zorunda da değilsiniz. Ama kal, kalmanız, kalmak istemiyor iseniz bu durumda daha önce verdiğiniz sözden dolayı, karşılıklı tarafların uyuşmasından dolayı bir bağ içerisindesiniz artık. Bu bağdan kurtulmak istiyorsanız karşılıklı anlaşmak zorundasınız. Yani taraflar kendileri bir araya gelerek anlaşma suretiyle bu borç ilişkisini sonlandırabilirler. Buna bozma sözleşmesi diyoruz. İkale sözleşmesi. Peki uyuşma sağlanamıyorsa ne olacak? İlelebet bu sözleşme içinde kalmak zorunda mısınız? Hayır. Tek yanlı da sona erdirebilirsiniz. Ama tek yanlı sona erdirmek sizin e, için e, bazı sonuçlar doğuracaktır. Yani siz bir e, sona erdirme özgürlüğünüz vardır. Bu şu anlamdadır. Sizi zorla o borç ilişkisinin içinde tutamazlar.
Kendi e, iradenizle oradan çıkabilirsiniz. Ama çıkmanın da bir bedeli vardır. O bedeli ödemek zorundasınız. Yani çünkü karşı tarafla bir sözleşme ilişkisi içerisindesiniz, sözleşmişsiniz ve e, sonuç olarak siz e, burada bir e, bağ içerisindesiniz. Bu sözün yerine getirilmemesi durumunda karşı tarafın aleyhine bazı zararlar doğacaktır ve siz de bu zararları gidermek zorundasınız. Yani toparlayacak olursak tek yanlı olarak sözleşme sona erdirildiğinde bundan doğan zararların giderilmesi gerekecektir arkadaşlar.